Şimdi emmare, levvame ve mülhime mertebelerinde olan nefslerde hayvani sıfatlar mevcut olduğundan itidal ölçüsünün dışına çıkarlar. Mutmainne nefis mertebesi ise bunların tersinedir. Bu mertebe bütün muamelelerinde itidale yakındır. Şimdi yemeye ve içmeye yakın olan bitkisel nefs ki bunda tabi ve hayvani nefs ve diğer nefisler dahildir, mutmainne nefsin maddesine perde olur. Ve bunların hepsine feyz yukarıda izah edildiği üzere ilk yardım edici olan halife ve imamdan gelir. İlk yardım edici olan halife ve imam. Hakikati Muhammediye dedik ya.
Evet.
İlk muallim.
Oraya doğru yaklaşıyor.
O gayip olduğu zaman, görünmez olduğu zaman onun vekili ve veziri olan kimseden gelir. İse de o görünmez oldu, onun zuhuratı ortaya çıkmazsa, perdelendiyse o zaman onun vekili ve veziri olan kimseden gelir. İse de vezirin alışı halifeden olup zatından olmadığından onun feyzi güneşten ışık almak suretiyle yeryüzünü aydınlatan aya benzer.
Ay.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Ve ayın aydınlatması tabii ki güneşin aydınlatması gibi değildir.
Tabii ki. Gece aydınlığı.
Ve her ikisi yani imam ve vezir gayip olduğu zaman, şimdi imam ve vezir de gayipse, imam gayip olduğu zaman vezirden alıyor dedik. İmam ve vezir gayip olduğu zaman şeriat hükümleri ilimlerinin yıldızları mesabesinde olan fıkıh alimleri onların makamına geçer. Evet, imam da kayıp, vezir de kayıp. İkisinin de zuhuratı gelmiyor. O zaman onun yerini ne oluyor? Şeriat hükümleri ilimlerinin yıldızları mesabesinde olan fıkıh alimleri onların makamına geçer. Ve gece karanlığında bunun hükmü nedir? Gece karanlığında yıldızlar yeryüzünü aydınlatamadıkları ve karanlığı gideremedikleri gibi o fıkıh alimleri de gece karanlığına benzeyen hayvani nefsin ve yırtıcı nefsin kahrına ve yırtıcı hayvanlara mahsus olup insanlarda gözüken kuvvetlerin istilasını gidermeye güçleri yetmez. Evet, bu fıkıh alimleri ne yapar? Bu insanlardaki bozukluğu düzeltmeye güçleri yetmez bu sefer diyor. Çünkü onlar yalnız harf ve ses ile hükümleri tebliğ edebilip manevi tasarruflara kadir değildirler. Yani bunların harf ve sesle hükümleri tebliğ eder. Yani kişilerin kulaklarına seslenmiş olurlar. Ama imam ve vezir kişilerin kalplerine seslenmekteydi. Kalp işitmeyince bir kulaktan girdi öbür kulaktan çıktı hesabı oluyor işte. Kalp işitmezse sözü, kulağın işitmesi hakiki manada işitme değildir.
Himmet sırrı da burada saklı işte.
Muhakkak tabii ki. Şimdi sen seçkinlere özel olan bu sırrı iyi düşün ve araştır.
Ve bu verdiğimiz düsturu fikren derinleştir ve neticelerini idrak eyle. Sen bu çerçevede tefekkür ettikçe gerek dünyevi memleketin ve gerek insani memleketin idaresinde sana ilahi hikmet zahir olur ve açılır. İşte bunları derin derin tefekkür edersen, gerek iş alanında mahiyetinde çalıştırdığın insanlara karşı yapacağın muameleler hususunda dengeyi, itidali korumuş, bilinçli, bilgili bir şekilde hareket etmiş olursun. İster makamın bir fabrikada orada burada yönetici olsun, ister bir iş yerinde mahiyetinde çalışan elemanların olsun, ister devlet dairelerinde çalışıp müdür, yönetici konumunda olup mahiyetinde memurlar olsun, ister vali ol, ister belediye başkanı ol, ister devlet başkanı ol. Eğer bu hükümleri bilirsen işte idareni de o şekilde güzel bir şekilde yaparsın ki muvaffak olursun. Ve aynı şekilde memleket idaresinde muvaffak olduğun gibi insan memleketinin idaresinde de, yani vücudunu idare ederken de bütün bu melekelerini kullanırken hangi şartlarda ne şekilde hareket etmen gerektiğine dair ince ayrıntılara da sahip olmuş olursun. Dolayısıyla bu hususta da başarıya erersin diyor.